Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyorum. Ee, tekrar oynamak istedim bu sefer ama biliyorsunuz klasik map'te oynayacağım bu sefer. Lady Noir. Tabii ki eski hesabı yeniden kaptım arkadaşlar. Mesela bir optimize edelim. Tamam. Rengimizi optimize ettik. Şimdi de yazının gelmesini bekliyoruz. Nice, tamam. Şimdi bir imposter olamadık ama no problem. Ad, admin'de swipe card. Tamam arkadaşlar, siz biliyorsunuz zaten eski bölümlerden ben iyiydim swipe olmakta. Nice. Nice. Tamamdır. Electrical. Electrical'a gidelim. Lexi, you're scaring me. You're scaring me, Lexi. Ah. Herkes yani şey yaptığı için yani giremiyoruz tabii ki de. Sunny Home'a girelim. Oh, merhaba efendim. Ben sadece burada oynamaya geldim. Ben bu rengimi almak istiyorum. This, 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 yes. Petlerimden e, bu ya da arkadaşlar bakın, e, ben sonraki Among Us challenge'de yorumlara yazın. Bu şeyi mi alayım? E, bu e, çocuğu mu alayım? Yoksa robot kalsın mı? Eskiden köpeğim de vardı ama arkadaşlar köpek öldü işte. Rip köpek. Oh boy, oh boy. Turuncu şortlu o zaman arkadaşlar. Çocuğun ismine bir de karar verin. Bazı yani yorumlarda. Ee, ben diyorum ki arkadaşlar turuncu şortlu olsun. Yani rengine göre. Ya da siz söyleyin arkadaşlar. İlla söyleyin, güzel olur inşallah. Oyun eğer başlarsa eğer nice başlıyor. Nice. Ve arkadaşlar başlamadan önce Ramazanınız arkadaşlar kutlu olsun. Ramazan'a e, geliyoruz yani bir gün sonra. İşte arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun şimdiden. Hmm. Lan? What the what? Abi sen yeni bir özellik eklenmiş. Whoop boy. Statements, questions.
Coco is and kill red dedi. Coco'ya vote diyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Coco's time. Arkadaşlar bu sefer Coco'yu oylayacağım. Bakalım inanacaklar mı? Yoksa yani olmazsa da biz bittik. Allah rahmet eylesin bizi. Tabii ki de yaptık arkadaşlar yine. Tamam arkadaşlar, bizden şüphelenmeye başlayabilirler. O yüzden geçelim. Getir getir getir. Ben unutuyorum sürekli. Nice. Nice. Ama basılı tutuyorduk değil mi ya? Tamam. Getir getir. Bakın. Oh boy, oh boy, oh boy. Seninle sonra görüşeceğiz. Sabotaj. Lan. Yaptık. Ama hiç eğlenceli değildi gerçekten hiç arkadaşlar. Eğlenmedim. Bir gram bile olsa eğlenmedim. Hayır. Siyah ayıcık olmak istiyorum ben. I wanna be the ayıcık boy. Ve arkadaşlar security'mizi de aldık. Security arkadaşlar biliyorsunuz e, bu pack'ler oyundan parayla satın alınabiliyorlar. Ben de bunlar da bende var yani <laughs> aslında nasılsa. Hava atmaya çalışmıyorum, sadece söylüyorum. Hava atmaya çalışmıyorum bu arada. Hapşıracağım ya. Yok artık. Storage ve admin. Bobby Bobby. Ay. Ne haber dostum? Tabii ki de arkadaşlar klasik sorumuz var.
We went to Fazbear's. It was the worst man. Arkadaşlar tabii ki de o liar. Oğlum ya. Kyle'ın annesini suçlu değil mi Keymos? Keymos'u ben oynayacağım. Sus. Red sus. Abi yeniden mi ya? Bir saniye bir saniye. Prank call yapacağım. Ya hadi be, hadi be, hadi be. Neyse. Yani. Çok yavaş almış. Hayır. Hayır, slow motion azıcık beni kol. Hayır. He wants to kill me. He wants to kill me. Oh, what is it? Tabii ki de arkadaşlar. Lan. He killed me. Ya abi kırmızı şortlu beni öldürdü arkadaşlar. Herkes şeyde yorumlarda e, hashtag arkadaşlar bu videoya her gelen bir yer like arkadaşlar. Kırmızı şortluya bir tokat arkadaşlar lütfen. Lütfen bunu kabul edin. Çünkü arkadaşlar adam kırmızı kıpkırmızı yani çok sinirli birisi, bakar mısınız o kaşlarına yani. Neyse, I'm so confused right now. So. Isaac kim? Why?
Racist alert. Her şeyden şüphelenen. Tabii ki arkadaşlar bu adamlar sürekli kaybediyorlar çünkü herkesten şüphelendiği için. Kemmi. Kemmi kim lan? Kemmi. Ha, morluymuş. Aa, kakao yapabiliyor muyuz? Neyse yani kafa koyabiliyor muyuz? Kimse mi? Bukut. Arkadaşlar her bir like'ınız bu kırmızı şortlu için bir tokat arkadaşlar, böyle bir tokat. Eminim bundan fena like alacağız. Kırmızı şortlu eğer bu videoyu izliyorsa arkadaşım yani böyle olma lütfen. Ayıp oluyor. Hmm, şimdi ne varmış? Noni. Şimdi bizim security Oh yeah. De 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 de. Ay. Çok yavaşım. Çok. Çok yavaşım. Öyle bir yavaşladım yani ki. Çok yavaş. Bari biz de şakamızı yapalım. Neyse ya yapıyorduk şakayı, tam basacaktık ortadan. Tek bir cümle yazabildik yani. Şimdi bekleme. Bekleme. Oh yeah. Alright. Storage'ımız, storage'a gitmemiz gerekiyor. Ama arkadaşlar kaplumbağa kadar yavaş olduğumuz için yani o yüzden yapamıyoruz. Ve arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Bunu birkaçınız bilmiyor olabilir. Kaplumbağalar aslında hızlıdırlar ama yavaşmış gibi gösterilirler hikayelerde. Hello.
Hayır. Oksijen. Oksijenimiz gidiyor. Hayır. Oksijen lazım. Bakın arkadaşlar, her zaman kırmızı şortlular böyle oluyor. Ne demiştim? Kırmızı şortlulardı. Abi neden kırmızı şortlular? Son iki maç daha girelim, sonra da çıkarız yani belki de. Oh boy, oh boy, oh boy. Sagi. Chromite Vision neden o kadar? Bana birisi söyleyebilir mi? Neden o kadar az? Finally. Neyse. Sus Among Us time. Şimdi admin, admin projemize başlayalım, evet. Hadi. Ne? Hmm, onu da gireceğim ama artık olmazsa da yok artık. Among Us. Among Us. Among Us. Ay ay ay. No. No. İşte şimdi zamanı geldi. Uh, hello boy. What can I do for you, boy? It's the ice cream man. Ne yapıyorsunuz da burada? List mail. Help me. Admin'e gidelim de bir swipe card yapalım. Tamam. Elektrik kapılarını kapattık. Tamam. Nice. Bir bakalım admin. Security'de üç kişi. Birisi tabii ki de vented yani. Koyup. Az kalsın öldürüyordum. İlk önce bir who yapalım değil mi? Klasik soru.
South Park. South South Park. Good Lip. Good Lip. Gucci arkadaşlar. Time to vote the Gucci boy. Ve Gucci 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 bye bye. Ey ey ey. Ama okay. Oyun bazen arkadaşlar bunda bug'a giriyor. Şimdi elektrikalın elektriğini keselim her yer. Nice, süper. Şimdi de kimse bakmıyorken neyse artık. Um, lan. Ee, arkadaşlar bu arada e, bizim bir Discord sunucumuz var. Güzel bir Discord sunucumuz. Among Us oynuyoruz. Minecraft Launch oynuyoruz. Ondan sonra cima LoL oynuyoruz. Yani bu tür oyunları oynayanlar arkadaşlar sunucumuza gelsinler. Ben arkadaşlar linkimizi atacağım sunucumuzun. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.